Evet, part 2 ile karşınızdayız.
Uhu.
<laughs>
Uhu, MasterChef.
Evet, bu obezi şimdi doyurmaya çalışacağız karnını. Dur, nasıl yapılıyordu bu?
Gram hatırlamıyorum.
Kadim bak, sağdakileri ben yapıyorum, soldakileri sen yap, tamam.
Fethi ben sağdakine başladım çoktan, boş yapma.
Sen belanı sikeyim o zaman. Soldakiler bende, tamam.
Aldım bu kaseyi. Şimdi bu kaseyi fırına koyacağım.
Nerede am?
Koyamıyorum fırına.
Dur gerizekalı dur. Nasıl yapılıyordu bu ya?
Ya oğlum ben burada sadece tatlıları yaptım ya.
Nasıl yapılıyor bu amına kodumun şeyi? Ha, kasenin içine koy.
Kasenin içine koydum zaten de koyamıyorum fırına.
Nasıl koyamıyorsun lan?
Baya.
Ben de koyamıyorum.
Acaba direkt tek tek mi koyacağız bunları fırına?
Yok lan yok, öyle değildir. Al lan, pişmeden ye. Ananı sikeyim.
Uf.
Nasıl koyuluyor oğlum? Niye koyulmuyor? Yarrağı yedik Kadim galiba.
Fethi tencere var burada. Fethi tencere var. Kör gözünü sikeyim.
Ya asıl ben senin gözünü sikeyim ya.
Tencereye koy. Eyo yine koyamıyorum tencereye.
Abi taşak mı?
Neyse halletsem ben tatlıyı yapıyorum.
Tatlı ne oğlum? Soldaki mi tatlı?
Soldaki tatlı.
Hani soldakileri ben yapıyordum?
Ya oğlum boş yapma, hangisi gelirse kolay olanı yaparım ben.
Kardeş pişer misin? Heh, sonunda. E bunu niye ne diye koymuşlar o zaman? Ha, bunu içine dökeceğiz. Ananı sikeyim. Bir de tabakta servis ediyoruz pezevenge ya.
Besledim ben bunu.
Ben de besliyorum şimdi. Kadim hangisini yapacaksın söyle bak.
Hangisini yapayım? Tatlıyı yapayım.
Tamam tatlı yap.
Pırıp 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 pırıp. Oğlum benim iki kolum yok mu amına koyayım? Taşıyayım ikisini de aynı anda.
Maalesef.
Yok maalesef yok. Ya ben bu fırındakileri yapmayı bilmiyorum ya. Nasıl yapılıyor?
Ya oğlum o tencere dediğini işte onun içine malzemeleri koyuyorsun. Sonra o piştikten sonra yesene amcık. Niye yemiyor? Yanlış yapmışım çünkü.
Bir boku yanlış yaptın ha.
Of, sikeceğim yapacakları işi.
Ben sağdakini yapıyorum.
Soldaki geçti. Soldakini süre etmedi. Amına koyayım ben bu oyunun.
Tamam. Anladım ya, basitmiş. Ha sıçtık amına koyayım.
Yarrağı yedik Kadim.
Bir boku beceremedik.
Yarrağı yedik. Ya boş konuşma ya.
Yarrak gibi yemek yapıyor ya.
Ya senin yüzünden amına koyayım.
Ya yapacağın yemeği sikeyim be. Neyse tamam, halledeceğiz bu sefer.
Tamam.
Koy tencere tabakları.
Hemen.
Dur ben de şu, tamam sen yerleştir. Heh, tatlıyı yapıyorum önce.
Sağdaki benim. Tamam. Bak bu sefer doğru malzemeler. İnce dokunuşlar.
Dur ona ben şefin spesiyelinden vereceğim. Verdim. Ha bir tane daha geldi güzel.
Yap hemen hızlıca. Hop. Ben yine sağdakinden yapıyorum.
Tamam ben de sol sağ tamam sağdakini yapıyorum ben.
Soldakine. Sol. Tamam. Yalnız şu an vantilatör ağzımda, büyük ihtimalle videoya gidiyordur sesi.
Kapat o zaman.
Sıcak.
Yapacak bir şey yok Fethi.
Çok konuşuyorsun Kadim.
Hayır. Ugo da meyra, Ugo da meyra, Ugo da meyra. Çok uzun sürüyor bunun pişmesi.
Tamam, yaptım soldakini ben yine. Sağdakini yapıyorum.
Tamam.
Bu ne amına koyayım? Yanlış şey aldım galiba. Yok.
You need a bowl ne amına koyayım? You need a bowl ne?
Gerizekalı, yanlış bir şey koydun kesin. Lan şeye koy, şeye. Tahta kaseye koy.
Tahta kase nerede?
Gebesinin tatlı yaptığın şey işte gerizekalı şu şu.
O tahta mı amına koyayım? Metal o.
Ya koy şuna, sen koy. Siktirtme metalini tahtanı.
Elimi ya gitti ya.
Koy. Ya senin beynini sikeyim ben.
Ya, boş yapma.
Beynini sikeyim.
Tamam tatlıyı yapıyorum ben. O da elimizde hazır kalsın.
Ben diğer gerizekalı yapıyorum.
Tamam ver bak bak ver ver ver. Elimde var ondan.
Ne ver ver. Tamam yap o zaman.
Elim yaptım, elimde var ondan diyorum ya. İkisi de var şu an elimde.
Vereceğim elini şimdi. Tamam. Yapıyorum tatlı. Ya sağdakini yapıyorum.
Tamam tamam.
Sağdakini yapıyorum. Hadi mideni sikeyim senin ben yaratık gibi.
Çok yiyor bu ya.
Hadi abicim hadi hızlı.
Tamam. Yine tatlıyı yapıyorum.
Lan sağ altta timer varmış ya.
Aa. Vay amına koyayım, daha 1 dakika 40 saniye mi kaldı ya?
Ben yine sağdakini yapıyorum yine.
Tamam.
Tamam kolay da aslında yani hiçbir olay yok.
Ha, beslememiz gerekiyor. Al yine sağdakini yapıyorum ben. Oo.
Hadi ben burada kendim acıktım. Tavuklu pilavımı yemem lazım.
Buradan sonra bir de koşacağız ya.
Yaparız onu ya. Oradan sonra bir yer yok değil mi? Sikerim bak.
Hatırlamıyorum.
Yine ben şu soldakini yapıyorum.
Tamam sağdakini yapıyorum.
Bak kadim yanlış yapma yine bir şeyleri.
Tamam biliyorum nasıl yapacağım. Ay, aa.
Lan piç! Ya senin amına koyayım ha.
<laughs> Çok boş yapıyorsun Fethi.
Sikik.
Olur böyle küçük kazalar.
Hadi artık bak, kabul etmezse sikerim ben bunu. Kadın.
Tam tatlı yapsan.
Tamam. Tatlı nasıl yapılıyor? <laughs> İlk defa yapacağım.
<laughs> Ya, oğlum basit amına koyayım.
Heh, tamam. Pişirecek miyim bu tatlıyı?
Tamam tatlıyı ben yaparım, sen bırak ya.
Yaptım yaptım yaptım. Geri zekalı, çok geç.
Tatabımı niye aldın?
Hadi hadi.
Tatlıyı niye pişiriyorsun sen?
La oğlum pişmiyor muydu?
<laughs> Tatlı pişirilir mi?
Ay.
Of.
Ya sikeceğim yapacakları oyunu ya.
Gerizekalı.
Oğlum bak bir tane yapamadık, eğer kabul etmezse sikerim ben bu yaratığı.
Gerizekalı.
Heh tamam. Oldu herhalde.
Tatlıyı pişirdin sen.
<clears throat> Olabilir.
Mal. Adı üstü tatlı amına koyayım ya.
Ne adı üstü amına koyayım.
Tatlı tatlı pişirilir mi? Ha, teknik olarak pişirilir ama öyle pişirilmez.
Ben pişiriyorum kardeşim.
Ocakta pişirilmez.
Çok konuşma da koş.
Ya ben öldüm ki.
Ya senin amına koyayım o zaman.
Ben terse koşuyorum oğlum. Bir başlangıçta bir boklar dönüyor. Ben terse başlıyorum.
Geri arkanı dön.
Çok zahmetli.
Vallahi şu kaya atma mekaniğini sikeceğim harbiden ya. Bir de burası uzun bir yerde hatırlıyorum.
Evet. Yukarı falan çıkacaktım merdivenden. İşte tekte yap o yüzden tekte yap, uğraştırma.
Abicim. Ben orada yanlış bir şey yaptım değil mi?
Evet. Tam orada sana iç çekecektim. Mal geçebiliyormuşsun.
<laughs>
Sağında köprü vardı. Mal. Neyse tamam hadi hallet. Geliyorum ben bir dakikaya.
Hadi artık, hadi artık, hadi artık. Abicim bir el atsana bakacağına ya.
Onun alakası yok bence. Tamam. Aa, geldim. Durumlarımız ne?
İki tane merdivenden yukarı çıktım, hala bitmedi.
Tamam. Halledersin, sana inanıyorum.
Buradan ölürsem artık sikeceğim bu oyunu harbiden.
Burası galiba zaten sondu ya.
Umarım. Hadi artık, hadi artık, hadi. Sikerim bak.
Hadi ulan hadi amına koyayım, sikeceğim yapacağınız map'i ya. Bitti lan galiba.
Ha, hadi bitir şunu.
Ah, tamam.
Oley.
Bitmedi mi daha? Sikerim bak. Neredeyiz?
La burası şey mi? Yukarı çıktığımız bir yer vardı.
Hayır hayır. Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Ha, ben bu oyunda çok iyiyim de nasıl çıkacağım bu sistemin yerine? Lan. Nasıl çıktın lan sen?
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Yürüdüm de zıpla bir şeyler.
Oğlum zıpla mı? Bekle, burayı ben yapmak istiyorum.
Ay.
Amına. Abi. Uf. <laughs> Ya gelmişim. <laughs> Sen.
Durmuştum aslında ama.
Şu boing sesi mal.
Allah Allah.
O sesi duyunca dur.
Duruyorum. Duruyorum bu arada.
Bak.
Tamam. Dön artık.
Lan. Kadına dayayamıyorum.
Ne çirkin bir şey lan bu.
Ben de oğlum kafanı döndürünce bir şey olmuyor Fethi.
Tamam, bir şey olmaz. Niye döndüreyim kafamı durduk yere?
Döndür döndür. Hı. Tamam buradan şey yapacağız şimdi. Merdivenlerle yukarı çıkacağız.
Vay amına koyayım, tespite bak.
Uf. Hayır yani var ya bayağı uzun bir yer vardı böyle şeylerin içine saklanıyordu.
Nasıl lan?
Bayağı hatırlarsın şimdi.
Ya o burada mı? Ananı sikeyim.
Evet.
Ya. Hayır.
Yemeyeceksin Fethi.
Ananı sikeyim. Hadi kadim, seri şekilde, seri ve hızlı. Abi bu çok çirkin bir şeydi.
Aç yer aç yer aç. Geliyor. Fethi.
Oh.
O ne lan?
Oğlum video 12 dakika olmuş.